Herkese merhaba arkadaşlar. Şapka niye kapalı? Şapkayı açsana bir kardeşim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? YouTube Shorts'uma giriyoruz ve benim YouTube Shorts keşfetimde neler var? Onlara bakıyoruz. Bakalım şu anki YouTube Shorts keşfetimde neler var? Umarım bok çıkmaz. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Ya şu aralar The Boys izledim arkadaşlar. YouTube Shorts'umda The Boys çıktı. Ben Amazon Prime'den izliyorum. Bunlar YouTube karşıma çıkartıyor. Bunlar bizi izliyorlar abi. Çift takıl abi.
YouTube'da bana abone misin? Bir bakabilir miyim?
Bazı videolarını izledim ama...
Oo, abone olmamış. Merhaba, nasıl gidiyor? YouTube'da bana abone misin? Bakabilir miyim?
Evet, ellerim titriyor.
Pekala, aboneymiş ve bildirimler de açık. Öğrenim ücretin ne kadar?
14.000 dolar.
Carl, Nolan, 2 dakika gelin, bir saniye bekle.
Merhaba.
Yok, ciddi olamazsın.
Şimdi burada 10.000 dolar var ama 14 demişti. Onlardan birini de ver. Aa, 20.000 dolara al gitsin, fazladan zarar.
Hayır. Tanrım.
Öğrenim masrafların artık karşılandı. Bana 100.000 dolar deyip yalan söyleseydin de çıkarıp verirdim.
Komikti, gerçekten komikti ama başka insanlara da kalsın. Teşekkür ederim dostum, aman tanrım.
Ben olsam mesela 525.000 dolar derdim. Zaten verir bu adam.
Tam olarak 82 gündür ödeme yapmamışsınız. En yakın zamanda ne zaman ödeme yapabilirsiniz?
Yapamam.
Ama ödeme yapmazsanız yasal süreç başlayacaktır ve bu süreçteki masraflar da borcunuza dahil olacaktır.
Sen neredesin? Şu an nereden konuşuyorsun benimle?
Çekmeköy'den arıyorum beyefendi.
Şimdi sana bir konum atacağım. 2 saate burada ol, tamam?
Saçmalamayın beyefendi, terk edemem burayı.
Ben anlamam, çöz o işi.
Beyefendi ama
Beyefendi onca yolu bunun için mi getirttiniz beni? Gözünüzü seveyim ya.
51. Ben seni anne yapacağım, sen dur. Ya beyler.
Bu ne oğlum, biz ne izliyoruz şu an?
Vur! Anne oldun. Sensin lan anne. Bir şey soracağım. Siz nasıl yaptınız lan bu kadar borcu?
Abi cebimizde para yoktu. Biz de kredi kartlarımızı patlattık.
Kardeşim çalış çalıştığın kadar ya yani. Ama ben yardımcı olacağım size, tamam mı? Ben ilk defa aylık oynadım çocukluğumdan beri. Siz de ben çocukluğumu gördüm kardeşim.
Abi bir şey diyeceğim. Nasıl anne yaptık abi seni ya?
Basket atıyorum ama toplar büyüyor. Şimdi pimpon topu.
Pimpon topuyla ben her türlü atarım orada.
Aynen aynen.
Basit lan pimpon topuyla atmak.
Aynen.
Yes.
Girer ki her türlü.
Girdi, bilmiyorum gözüküyor mu ama. Şimdi tenis topu ama delikli.
Tenis topu her türlü girer bu arada. Kaçarı yok.
Şimdi handball topu.
Handball her türlü girer bu arada.
Yes. Handball atışıyla. Şimdi voleybol topu.
Voleybol her türlü girer abi. Mis gibi uçuyor top. Bildiğin uçuyor.
Yes.
Bir de adam voleybol şekliyle attı.
Ufak pilates.
Bununla atamayabilir bak. Bununla zor. Yumuşak ya. Vallahi girdi.
Tekte attım. Şimdi 5, 6 ve 7 numara basketbol topu.
Ya
Tam 6.
Tekte atamıyor bu arada. Bunu çok kez deniyor ve tekte atamadığına eminim.
Yes.
O topu geri nasıl çıkartacaksın kardeşim? Aşağıdan yukarı top atacaksın ona. Başka şansın yok.
Sabah güzellik uykumdan uyandım. Halıyla bir süre kesiştikten sonra tarafsız ve doğru haberin merkezi A Haber'i açmak için <laughs> elime aldım. A Haberi açmak isterken yalan ve taraflı haberin merkezine denk gelip onlara biraz veryansın ettim. Oh, kahve fiyatları beceriksiz Kılıçdaroğlu yüzünden 10 katı arttığı için haberleri su içerek seyrettim. Sonra dışarı çıktım. Otobüs beklerken yerli ve milli otomobilimiz TOGG'u görüp mübarek tekeri tarafından ezileyim diye önüne yattım. Ezilmeyince durağa geri döndüm. Durakta giyişen genç çiftleri görüp günlerini zehir ettikten sonra bir güzel yumruğu yedim. Oh. Sonrasında bir sokak röportajına denk geldim. Ekonomimize laf edenlere ekonomi kötüyse ne olmuş? Kızlarımız kızlarımızla, erkeklerimiz erkeklerimizle evlense daha mı iyiydi dedim. Sonra eve döndüm. Hanım ekmek aldın mı diye sordu. Almadım dedim. Neden dedi? Ekmek yiyemiyorsak ne olmuş? Bacanakla ağda partisi yapıp birbirimizin göbeğinden zeytin yesek daha mı iyiydi dedim. Hanım da hak verdi.
Halil abi nerede acaba?
O amca rolü sanki harbi amcaymış gibi hissettirdi bize.
Bu kız her sandalyeye Red Bull koydu ve üzerine saat 9:17'de kutuyu aç yazan bir not bıraktı. Saat 9:17 300 öğrenci.
Oha çok iyi olmuş lan.
Profesör kafası karışmış bir şekilde sınıfa bakıyor.
En yıkık anlar.
Alo kanka, ne yapıyorsun? İyi, bizim çocuklarlayız, dışarıdayız biz. Beni niye çağırmadınız oğlum? Kanka sen gelmezsin diye biz seni çağırmadık ya. Kanka gelirdim aslında. Şimdi...
Ah lan kardeş.
İrem iyi misin kızım? Bir şeyin var mı ya? Hastaneye gidelim istiyorsan, bir şeyin var. O zaman derse kaldığımız yerden devam edebiliriz. Zaten tarihe baktığımız zaman
Değil mi? Kızlara yapınca bir şey olmuyor. Erkekler yapınca siklenmiyor. Yazık lan.
İstemiyorum lan! İstemiyorum oğlum!
Ah lan kardeş. Erkekler minimum bir günü. Bu ne? Kral fake yedi ya.
Kazanır.
Al bakalım o zaman. Hadi dönsün top biraz ya. Hadi tamam. Ben gittim. Görüşürüz. Büyük büyük.
Bence şu abi kazanacak, şu küçük. Kaybetti. Kazanacak dedim, kaybetti.
En son kaybettiğimde annem uyandırmıştı rüyamda.
Ya ne anlatıyorsun sen ama?
Bu ne?
Yapılan araştırmaya göre erkekler sevgililerinden çok arkadaşlarıyla vakit geçirmekten hoşlanıyor.
Yapmadım trap, yaptım hep para. Düştü bir rakip gösterin bana, çizdim yol.
Ya bu ne oğlum?
Mandala para kasada yani.
Bu ne kanka?
Sürtük katırlamak zor. Göz altlarım mor. Tutmam benim.
Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Ah lan. O en çok bu yaklaştı şu ana kadar. Birisinin koşup atlaması lazım böyle ona ha. Başka şekilde alabilir mi bilmiyorum. Bak en son yağlar azala azala alacak birisi. Ah yaklaştı ha. Ah yakalayamadı lan. Yakalayamadı. Bu alır bak. Bu da alamadı lan. Kim alacak oğlum? Evet. Ah. En çok o yaklaşıyor ha. O abi var ya bir tane zayıf abi. En çok o gidiyor. Ah alıyordu lan. Aldı. Alamadı lan. Oha aldı. Vallahi helal kanka sana.
Devamını diliyoruz.
7500 lira aldı lan, harbi helal olsun kardeşim.
Zeka küpünden Türk bayrağı yapabildiğini söyledi.
Türk bayrağı yapabiliyorum. Senin için 7x7 zeka küpü yapacağım.
Yapsana.
Öncelikle kırmızı yukarıda tutuyorum. Beyaz önde olacak. Beyaz parçaları kırmızının üzerine ay yıldız şeklinde dizeceğim.
Tamam.
Oha lan, direkt bir tane zeka küpüyle mi?
Yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor.
Evet, benzemeye başladı.
Birazcık Among Us'a benzedi ama. Tamam, şimdi sadece yıldızı koymak kaldı.
Oluyor gibi.
Ve bitti.
Türk bayrağı yaptı lan. Harbiden Türk bayrağı yaptı. As bayrakları.
Benzemedi bu arada, harbiden bok gibi oldu kanka. Bunu 14x14 yapabilirsin ama 7x7 bir tık küçük geldi çünkü.
Bu hamburgeri kaç saniyede yerim? 1,5-2 dakika en fazla.
Oha!
45 saniyede yerim.
Ben de max 1 dakikada yerim bu arada. Oğlum çok hızlı yiyor, bu ne a**ına lan? Aşırı hızlı yiyor.
33 saniye mi?
Ben de 50 saniyede yerdim bu arada. Böyle 50 saniyede yerdim yani.
Kim bu ya? Alo. Umut Kırca. Evet, ben babasıyım.
Ananı satayım, ne yaptım yine ben ya?
Evet. Ne yapmış, ne yapmış? Bir dakika, bir dakika. Siz emin misiniz benim oğlum olduğundan?
Allah Allah'ım sen yardım et ya.
<laughs> Ama bir yanlışlık olması lazım. Benim oğlum asla öyle bir şey yapamaz.
Kral telif yedireceğim bize.
Tamam tamam, siz kapatın, ben arayacağım sizi. Oğlum sen ne yaptın? Ne yapmışım baba? Deneme sınavında okul birincisi olmuşsun. Ne yaptın? Kopya mı çektin?
Ben olsam ben de inanmazdım.
Sabah uyanıp yüz bakımımı yapıp kahvemi yudumlayıp kendime geliyorum.
Doğru ses yanlış hayat.
Bu arada her sabah journal doldurmaya özen gösteriyorum. Bu sayede daha düzenli hissediyorum.
Aynen öyle.
Parktayız. Bu kez kırmızı arabamı tercih etmeyeceğim. Bugün hava çok güzel. Arkadaşlarımla fresh bir mekanda oturmaya karar verdik.
Bugünkü gündemimiz sokak hayvanları.
Bak hele dayı, bu sarı kedilerin cinsi ne oluyordu lan?
Onlar golden golden.
He. Golden değil mi? Doğru doğru.
Aynen, Golden.
Eve geldim. Bu kalemunumun günlük rutin bakımları.
Bu kalemunun.
Kendisi tropikal bir hayvan olduğu için yemini New York'tan getirtiyorum. Gün içinde yaşadığım tüm stresimi alıyor. De bir şeyler izleyip günü sonlandırıyorum.
Arabanın arkasına düştü.
Bir sonrakine görüşürüz. Bay bay.
Sondaki vuruştan iyi kaçtı ama ha.
Mahkemede bir sessizlik. Beyefendinin suçu ne? Hakim Bey toplum içinde yüksek sesli shorts izlemiş. Hala da izliyor ha. Yaz. Bu adamı çocuklarla dolu bir otobüs yolculuğuna çıkartın, aklı başına gelsin.
Eliyle vuruyor vuruyor.
Efendim arkadaşını müsait misin demeden tak diye aramış. Yuh. Ya ne var bu adama bir ay boyunca WhatsApp'tan bütün mesajları tek tek atın.
En nefret ettiğim şey hakim Bey, böyle.
Sıradaki Efendim kışın tişörtle dolaşmış. Oğlum siz ruh hastası mısınız? Vallahi yanıyoruz. İyi. Bu adamın kıçını başını banyoda soğuk fayanslara değdirin. Hakim Bey.
<laughs> İyiymiş o. O ceza iyiymiş.
Efendim dondurma kabının içine sarma koymuş. Niye? Hoşuma gidiyor. Peki. Bir ay Müge Anlı yok. Ay Allah belanı vermiş. Hiç bakma bana.
Ben ülke
hiç bakma bana. Bunun suçu ne? Efendim kimde ya bu okeyler demiş. Çift okey gidiyormuş. Sen var
ya nerede ya bu okeyler ya, Allah Allah. Bende değil ya.
Buna biz bakmıyoruz ha. Bunu rehabiliteye gönderin. Baksana delirmiş bu.
Nerede? Bunlar da mı yoksa?
Uberkloz harbi çok iyi bir insan değil mi ya? Böyle analizleri onda 10 analiz ediyor adam. Vallahi yanıyoruz dediği yerde ben yanıyordum. Oha lan, şampiyonu bile yenecek lan. He, yenecek sandım bir an, bilerek salıyormuş. Bu Hayrettin abi de herkes yendi, ilk defa dünya şampiyonasına yenildi arkadaşlar. Yani böyle bir insan yok.
Oğlum yürüsene hadi lan, yürü lan.
Ne oğlum, ne el kol, ne yapıyorsun?
Ne el kol yapıyorsun? Yürü yürü. Bas bas.
ne İstiyorsun? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Ne var?
<laughs>
İşte ha böyle senin keyfine göre mi gideceğim?
Senin alacağın ehliyetin, kullanacağın arabanın ben.
Şarkıya baksana arkadaki. Telif yer miyiz ya? Aynen. Kırmızıda yan yana durunca böyle hiçbir şey yokmuş gibi hani. Kırmızıda yan yana durursan böyle bir şey yok baba. Araba sürüş haline geçtiği zaman sövüşmeler, küfürleşmeler.
Kırmızıyı seviyorsunuz galiba. Abi çok severim. En sevdiğim sizi. Ben de çok seviyorum. Sakinleştiriyor. Öyle öyle çok gevşiyor, rahatlı insan.
Şimdi bak bak. Başlasın şimdi.
En son kim sövdü?
En son ben sövdüm dikizden, sıra sizde.
Tamam, bir 50 metre o zaman ben başlıyorum ana avrat. Umarım eşlik edersiniz.
Tabii ben hemen arkanızdayım. Yolunuza yordamınıza söveceğim.
<laughs> İşte bu aynen böyle arkadaşlar. Kırmızı ışık yandan tüm küfürleşmeler, tüm hakaretler bir durur yani. Torpilciler geldi.
Ding. Çok torpil.
Çok torpil.
Allah. <laughs> Allah yandı.
Evet. Oha. Yalandır lan bu. Böyle bir şey var mı cidden oğlum?
Geliyor.
Oha lan.
Çok iyi gitti lan, harbi iyi. Tencereye bir şey olmamış ha bu arada.
Bir torpil.
Harbi tencereye hiçbir şey olmamış. Tencere oldu yani. Ben bu tencere fabrikasının sahibi olsam her türlü bunun videosunu koyardım bu arada. Bakın bir bok olmadı yani tencereye diye.
Hocam bana 5 puan fazla vermişsiniz. Nasıl ya? Getir bakayım kağıdını.
Hocam bakın burada gidişatım bile yanlış ama direkt 5 puan vermişsiniz.
Ana evet fark etme. 90 almıştım ama şimdi 85 olacak. Tamamdır oğlum, dürüstlüğün için çok teşekkür ederim. Ben onu düzelteceğim. Rica ederim hocam da yani. <clears throat>
Ne oldu? Yok yok hocam 85 aldım. Tamam oğlum düzelteceğim dedim. Yani şey değil, ben burada gelip fazla not aldığımı dürüst bir şekilde söyledim.
Hani söylemeyenler de var. Ben de söylemeyebilirdim yani bunlar.
Ya sen gerçekten dürüstlük adı altında söylemek için söyleyip işte ben dürüst olayım da.
Hoca benim puanımı kırmaz diyerek bana vicdan sömürüsü yaptırıp yalan söyleyecek kadar aşağılık bir insan mısın?
Evet.
2 dakika buraya bırakayım. Arkadaşım gelip alacak da ben acil çıkacağım. Sağ ol.
İnşallah bomba değildir.
Bak tasvip etmediğim
<laughs> Ne oluyor oğlum?
İyi misin?
Abi sen orada kaç saattir oturuyorsun? Kalkma ya kalkma. Nerene vurdun?
Esti ya, ben ondan düştüm, yoksa düşmezdim ya.
Eyvallah da.
Bir şey oldu mu?
Yemin ediyorum gökten düştün yani.
Neyse arkadaşlar, benim YouTube Shorts keşfetimi görmüş oldunuz. Yani her telden insanlar vardı benim YouTube Shorts keşfetimde. Umarım video kısa olmamıştır. Umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir videomda. Kafamın olduğu yerden kanala buradan sattığım önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.